Güvenlik tedbirleri. Devriyeler. Devriyenin tanımı. Umumi emniyeti korumak, suçları olmadan evvel önlemek veya suç işlendikten sonra şüphelileri takip etmek ve yakalamak, delilleri korumak ve gerekirse halka yardımda bulunmak üzere yaya veya araçlı olarak belli bir güzergahta üniformalı dolaşılarak yapılan görevlerdir. Devriye en az iki personelden oluşur. Yaygın olarak kullanılan devriye çeşitleri. Yaya devriye, atlı devriye, sınır devriyesi, motorize devriye, kombine devriye, hava devriyesi, motosikletli devriye, sahil devriye, bisikletli devriye, otogar devriyesi. Devriye yöntemleri. Planlı devriye, olağan devriye, dairesel devriye, geri dönüşlü devriye. Planlı devriye, yetkili amirler tarafından önceden belirlenip devriye personelinin uyması istenen belirli güzergahlara bağlı kalmak üzere çıkarılan devriye yöntemidir. Olağan devriye, devriye görevinin bir plan ve programa bağlı kalmadan devriye bölgesinin rastgele gezilmesidir. Dairesel devriye, devriye alanının tahmini merkezden içeriden dışarı veya dışarıdan içeri dairesel şekilde yapılmasıdır. Geri dönüşlü devriye, devriyenin kritik bölgelerde veya kontrol ettiği bölgenin tekrar kontrol edilmesidir. Devriye hizmetlerinin amacı. Görev bölgesinde halkın can ve mal güvenliğini sağlamak. Suç için elverişli ortamı azaltmak. Suç işleme eğilimi ve niyetinde olanlara karşı caydırıcı olarak güvenlik ve emniyeti sağlayarak meydana gelebilecek suçları engellemek. Görev alanı içinde işlenmiş ve işlenmekte olan suçlara müdahale etmek ve derhal genel kolluk kuvvetlerine bildirmek. Şüphelileri yakalamak. Olay yeri ve suç delillerini muhafaza etmek. Yardım gereken hallerde yardıma muhtaç kimselere yardım etmek, lüzumu halinde ilgili kurumlara bilgi vermek. Görev alanında şüpheli kişi ve olayları gözlemek, suç ve suçlularla mücadele etmek. Aranan şahısları yakalamak ve genel kolluğa teslim etmek. Kendisine kanunlarca verilmiş olan yetkilere dayanarak insanların huzuru ve güvenliği için konulmuş kuralların uyulmasını sağlamak. Kanunların kendisine verdiği diğer görevleri yerine getirmek. Devriye öncesi hazırlık. Psikolojik hazırlık. Görev bölgesi ve görev bölgesinde bulunan halk, bina, tesis gibi konular hakkında bilgi sağlamasıdır. Zihinsel hazırlık. Yapılması gereken görev ile ilgili istekli ve hazır olunması ve aranan şahıslarla ilgili bilgileri temin etmek, çalıntı araçlarla ilgili bilgileri temin etmek. İşlenilen suçlarda kullanılan yöntemler hakkında bilgi sahibi olmak. Sorumlu alanlarla ve kişilerle ilgili bilgiler elde etmektir.
Fiziksel hazırlık. Çıkılacak olan görev ile ilgili kılık kıyafet, teçhizat, araç ve gereç kontrolü yapmasıdır. Devriye personelinde bulunması gereken araç ve gereçler. Mevsimine göre kıyafet, not defteri, kelepçe, düdük, el feneri, kop, silah ve mühimmatı, görev ile ilgili ihtiyaç duyulabilecek malzemeler. Yaya devriye esasları. Kendisi için gerekli olabilecek halk desteğini halka daha fazla münasebette bulunarak sağlamak. Devriye bölgesinde görünür olmalı. Kısa duraklamalarla çevre kontrol edilmeli. Etrafta şüpheli durumlar takip edilmelidir. Sıkça ve düzenli olarak yapılan devriye çalışması suçlular üzerinde olumsuz etki yaratacağı gibi özellikle saldırıya uğrayabilecek kadınlar, yaşlılar ve acizler için güven duygusu oluşturur. Devriye bölgesinin karakteri ve problemleri hakkında derin bilgi edinme imkanına sahiptir. Güvenlik amacıyla devriye güzergahı ve molalar için aynı yerler kullanılmamalıdır. Bölgedeki elektrik, su, doğalgaz ve iletişim şebekeleri kontrol edilmeli, olumsuzluklar haber verilmelidir. Binaların yakınlarında dolaşan şahıslar kontrol edilmelidir. Motorlu devriye esasları. Kolay yer değiştirebilme ve hızlı hareket edebilme nedenleri ile devriye bölgesinin daha fazla kontrol edilmesini sağlar ve şikayetlere daha hızlı bir şekilde cevap verilerek suçluların takip edilmesinde daha fazla etkili olunur. Özellikle ıssız ağaçlık alanlar ile park edilmiş otoların çevreleri kontrol edilmelidir. Motorlu devriye, acil bir durum olmadığı sürece trafik kurallarına uymalı, etrafı detaylı görebilecek hızda seyretmelidir.